Herkese merhaba. Neredeyiz? Evdeyiz ve evden benim rüyamda görsem inanmayacağım bir şey, size en basit beyaz ekmek, somun ekmeğin tarifini vermek istiyorum. Burada şöyle bir şey yapacağım ama tabii ki durmadım, kaş- kaşındım. En en basit ve en kolay yapacağınız ekmekle beraber bu ekmeği hatırlatan, sizin de eliniz değdiği için çok daha da lezzetli olacak. Yani bu Fransız bagetiyle bizim Türk somun ekmeğinin böyle arasında bir tık daha oyalayıcı iki tane tarif vermiş olacağım. Hazırsak başlayalım. Şimdi basit ekmek yapımı aslında şöyle. Bir paket maya. Yaş maya da olabilir, kuru maya da olabilir. Tuzunu ve şekerini ekleyip, şeker de mayanın daha kolay ve güzel uyanmasını, keyifli uyanmasını sağlayacaktır. Şart değildir. Buna bunun yüzde altmışı kadar su eklemek gerekiyor. bir kiloysa altı yüz, yarım kiloysa üç yüz gibi düşünebiliriz. Sonra bunları güzelce karıştırıp beş altı dakika yoğurmak gerekiyor. Yoğurduktan sonra bir beze haline getirip bir parça yine kabımızın tabanını unlayıp hamuru içine ekleyip üzerine de nemli bir bezle kapatıp bir saat bekletmek gerekiyor. Bir saat beklettikten sonra çıkarıp bir tane bir zeminde hafif unlayıp ekmeği onun üzerine alıp istediğimiz şekli verip bir yarım saatte öyle bir keyiflenmesini beklemek gerekiyor. Burada camın açık olmaması, rüzgara maruz kalmaması çok çok önemli. Sonra da ekmek rahat genişleyebilsin, herhangi bir yerinden patlamasın diye bir bıçakla çizgi atıyoruz. Bu arada fırında açmak lazım. iki yüz derecede fansız alt ve üst yanan fırın. Bir kabın içerisine kaynanmış su koyarsanız fırın daha böyle buharlı bir fırın olur ve ekmek çok daha güzel yükselir. Fırındaki tepsiyi de kaldırıyorum ben, böyle fırın taşı gibi olsun, fırının tabanına koyacağım ekmeği. Bu şekilde fırınınızın ve ekmeğinizin boyutu şekline göre değişmekle beraber on yedi on sekiz dakika içerisinde ekmeğimiz hazır olacak. Bu ekmek güzel, fena olmayan bir ekmek. Ama aslında bunun daha güzelini yapmak mümkün. Nedir? Böyle dışı biraz daha böyle kıtır kıtır çıtır çıtır olsun, içi yumuşak olsun, daha uzun süre dayansın gibi isteklerimiz olursa aynı mantıkla birkaç ufak değişiklik yaparak birazcık daha zahmetli, daha güzel bir ekmeğe ulaşabiliriz. Bu da dediğim gibi Fransız bagetiyle bizim ekmeğimiz, somun ekmeğimizin böyle refikaca bir kombinasyonu gibi düşünebiliriz. Ben normalde bu ekmeği tek başıma yaparım bildiğim kadarıyla ama bizim belki de Türkiye'nin ekmek konusundaki en ehil insanlarından biri olan, belki değil öyle olan Burak Arpak var. Dolayısıyla ona sormadan e, ilerlemek istemiyorum. Artık şimdiki zamanı şey bir araya gelemiyoruz. Kendisi de çok özlüyorum. O yüzden onunla bir görüntülü bağlantı kurup bir son detayları alacağım. Hocam nasılsın? İyi misin?
İyiyim hocam, sen nasılsın?
İyiyim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Baget, Fransız bageti ile bizim somun ekmek arasında bir yeme ekmek yapmaya karar verdim. Bir kere daha sulu bir hamur olması gerektiğini düşünüyorum. ona altı ya normalde oran.
Evet.
Ee, onu böyle ona yedi gibi bir şey yapayım diyorum.
Önceden böyle bir geniş tepsi olur, emaye bir tabak, kase olur. Onun içine böyle bir sıcak su koy. O hep kalabilir.
İçine su koyarsan kasede ekmekleri nasıl tabana koyacağız?
Yukarı koyacağım.
Ha, en tabana mı koyacaksınız ekmekleri?
Öyle yapayım diyorum. Fırın taşı yok ya.
Ben bir kere öyle yaptım, tabana koydum. O tam rezistansın geçtiği yerler ekmeğin altında kabarabil, aman kararabiliyor.
Okey, ona dikkat ederim. Anlaştık. Hadi öpüyorum seni.
Ben de sizi öpüyorum. Kolay gelsin.
Bye bye.
Ekmeğin sonucunu görürüm herhalde.
İnşallah. <laughs> Bir kilo una önce e, bir paket kuru mayasını ekliyorum. Tuzunu ve bir parça da mayanın rahat uyanması için şekerini. Daha sonra bunları güzelce karıştırıyorum. Bu sefer yedi yüz mililitre, yani daha fazla su ekliyorum. Daha cıvık bir e, karışım olacak. Bunları yavaş yavaş önce bir spatula ile karıştırıyorum ve iyice birbirine geçmesini sağlıyorum. Burada çok fazla yoğurma yapmayacağım. Hamuru böyle iyice karıştırıyorum. Ama şu an hala bayağı sulu. Ama istediğim şey de tam da bu. Şimdi bu bu haliyle kenarlarını güzelce sıyırıyorum. Daha sonra üzerine bir streç filmle veya nemli bezle kapatıyorum. Kapattıktan sonra böyle bir kırk beş dakika bekliyor. Ondan sonra alıyorum tezgahta vurarak. Yani ve bu gluteni uyandırmak için bu vurma işlemi. Hızlıca yukarıdan aşağı e, vurup böyle kenarından alıp üstüne katlıyorum. Bunu bir süre yapıyorum. Daha sonra tekrardan aynı kaba geri alıyorum. kırk beş dakika daha. Bunu dört tur yapıyorum. dört tur yaptıktan sonra son kırk beş dakika bekledikten sonrasında alıyorum ve şeklini veriyorum. İstediğim böyle biraz somun ekmeğe göre daha ince, çıtırtısı daha fazla olsun diye daha uzun, kenarları da birazcık daha sivri ekmekler. Bunların şekillerini veriyorum. Ama şekillerini verince bu şekilde dümdüz ahşabın üzerinde değil, mutfak örtüsünü hafif unlayarak ve kenarlarını da birbirlerinden ayrılsınlar diye böyle küçük barajlar yaparak yerleştiriyorum. Ellerimi ıslatarak en uçlarını birazcık inceltiyorum. Hatta şöyle bir katlıyorum. Bu halde üzerlerini de kapatıp onlar da bir yarım saat daha bekliyorlar. Fırınımı bu sefer biraz daha yüksek bir derecede iki yüz yirmi beş derece ayarlıyorum. Bu şekilde ekmeklerimi fırının tabanına yerleştiriyorum. Ee, yanına da bir sıcak sulu kapta koyuyorum ki o kapta e, fırının içi güzelce buhar olsun. Burak'ın uyarısıyla da o tabanda rezistansın geldiği yerler kararabilir diye bir onuncu dakikasını azıcık açıp ekmeklerin şekillerini, yani yönlerini ve şekillerini değiştirerek her tarafın eşit ve güzel pişmesine emin oluyorum. Sonra da afiyetle yiyoruz. Sesini duymanızı istiyorum.
Bak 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 bak. Böyle delikleri de güzel güzel. Afiyetle yiyebiliriz. Somun ekmeğin sonucu bu. İlk yaptığım somun. Biraz tipi kayık. Bu da ikinci yaptığım. Yani ikinci yorum arasında bir dakika var. Ama insan ne kadar güzel öğreniyor. Bahar, sen ne dedin bunun için?
Ben onu yani marketten aldığını söylesen inanırım.
Aynen. Yavaş yavaş öğreniyor. İnşallah bu ekmekleri biz evde yapmamız gerekecek günler gelmez. Ama gelirse cebimizde olsun. Bir taraftan da bunları yapan insanların ne büyük emek verdiklerini de aslında kanıtı. Çünkü bu ekmekler hala kim ne derse desin el yapımı olarak yapılıyor. Bu da bu memleketin güzelliğini, bereketini, hala ellerinin ne kadar maharetli olduğunu ve elden ele o maharetin aslında nasıl gezdiğinin en güzel göstergesi. Umarım klasik e, bir somun ekmekle benim somun ekmek baget arasındaki karışık tekniğimi de beğenmişsinizdir. Bizden şimdilik bu kadar. Beğendiyseniz videomuzu lütfen beğenmeye ve hatta bir dakika ayırıp sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Bu zaman öyle bir zaman ki hepimizin birbirinin desteğine ihtiyacı var. Maddi manevi, maddi manevi dediğimiz işte biz bütün gücümüze sizinle burada olmaya çalışıyoruz. Biz otuz dört kişilik bir ekibiz ve şu an evlerimizden bu işi yapmaya çalışıyoruz. Benim hani bir maaş gibi düzenli bir gelirim yok. İşte otuz iki kişinin Bahar'la beraber düzenli maaşını vermemiz gerekiyor. Ve bu aslında sizin videoyu beğenmeniz artık manevi bir destekten daha fazla maddi bir destek anlamına da gelecek. Daha fazla insan izleyecek, daha fazla reklam gözükecek gibi gibi şeyler var. Eğer bunu yaparsanız bizden mutlusu yok. İyi ki varsınız. Daha nice ekmekleri birlikte kırıp, güzel yemekler pişirip, güzel yemekler yemeye diyelim. Görüşürüz.